Bakalım bu hafta sevgili aslanları nasıl bir hafta bekliyor? Hadi görelim. Evet, aslanlar için güzel bir hafta gibi.
Evet, verimli.
Sadece sağlık konusunda aslanları uyarıyorsun.
Onlara sağlıkta uyarmamın başlıca nedeni, istersen oradan başlayalım. Kulak, duyu alanıyla alakalı şikayetleriniz varsa aslan burçları, özellikle koku, duyu, görme, yani baş bölgesiyle alakalı Merkür Retrosu'yla birlikte de iletişimi etkileyen organlarınıza karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii ki Merkür gerilerken ameliyat olmaz diye bir şey yok. Bir insan ani hastalanabilir. Çözüm de olabilir. Yarım kalan, ortaya çıkmamış olan rahatsızlıklar retro zamanlarında ortaya da çıkabilir. Özellikle bu hafta sağlık konularında uyarı veren sinyalleri görmezden gelemeyip hatta panik olabileceğiniz sağlık konuları, duyumları yaşayıp endişe yaşayabilirsiniz. Hiçbir şey için endişelenmeyin. Maddi manevi iş planlarınız ve iş uğraşılarınızda son derece verimli, kazançlı bir haftadasınız. Özellikle uzun bir süredir beklentisi içerisinde olduğunuz, elinizden çıkan paraların, hatta kayıpların kazanca dönüşebileceği, verimli sonuçlarının elde edilebileceği bir haftadasınız. Aile içi ilişkilerinizde özellikle ebeveynlerinizle aranızdaki daha önceden yaşanmış iletişim kopukluklarının son bulması, iletişim ve ilişkilerin daha enerjik, daha birbirinizi anlayan haller içerisinde bulunmanız ayrıca size yaşamsal alanda aile olarak da güven verecek. Parasal konularda aileyle birlikte yatırım yapmayı planladığınız, hatta üzerinde pazarlık ettiğiniz, almaktan vazgeçtiğiniz yahut da istediğiniz indirim yapılmadığı için alamadığınız konularınız varsa bunlar yeniden karlı bir biçimde almanızı etkileyecek fırsatları önünüze getirebilir. Öncesinde mücadele verdiğiniz maddi konuların sonuçlarını tek tek alabileceksiniz. Bu hafta spotum sizlere her şeyin başı sağlık. Sağlığınızı önemsemeli, hatta yersiz korkular yapmadan yaşamda yol almaya özen göstermelisiniz.